Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de yine sizlere şu eskilerden boncuklu bir tığ oyası modeli anlatmak istiyorum. Bu benim annemin de arkadaşlar. Ben eskileri devam ettirmeyi seviyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayacağım arkadaşlar. Evvela bir on tane zincir çekerek başlayacağım. Şimdi iki tane boncuk, bir on zincir daha, yine iki boncuk. Şimdi bir on beş tane zincir. Şimdi altı tane boncuk alacağım. Şöyle bağlayacağım. Çok fazla sıkı yapmayacağım. Yine bir altı boncuk alacağım. Şöyle bağladım. Boncukları şu tarafa getirdim. Şu ortada ilk yaptığımız altı boncuğun bir tanesinin yanına battım. Yine bir altı boncuk alacağım. Diğer boncuğumuzun yanına batacağım. Yine bir altı boncuk. Diğer boncuğumuzu yine bir altı boncuk. Biraz boncuklarımı yaklaştırayım. Yine bir altı boncuk. Yine bir altı boncuk.
Şimdi son kalan boncuğumuzun yanına batacağız. Şöyle bir çiçek elde etmiş olduk arkadaşlar. Şimdi dört tane zincir çekeceğim. Şu boncuğumuzu, altı boncuğu üç üç ayırdım. Ortasına battım. Şimdi bir tane boncuk aldım. Bağladım. Ortaya battım. Yine bir boncuk. Yine bir boncuk. Şöyle arkadaşlar üç tane ortaya boncuk yapmış olduk. Şimdi dört tane zincir aşağı ineceğiz. Şöyle arkadaşlar şu aradan batacağım. Şimdi bir dört zincirle yukarı çıkacağım. Yine şu altı boncuğun üç üç bölerek ortasına batacağım. Şimdi yine buraya üç tane boncuğumuzu tek tek dolayacağız. Tek boncuğumuzu aldık, bağladık. Yine aynı. Şimdi yine dört zincir. Yine şu araya batacağız. Yine dört zincirle yukarı çıkacağız. Altı boncuğu ortadan üç üç ayıracağız. Yine üç tane boncuğu üzerine dolayacağız. Çiçeğimizin tüm yapraklarını aynı işlemi tekrar edeceğiz.
Yine aynı aşağı ineceğiz. Şu araya batacağız. Sonra yine yukarı çıkacağız. Çiçeğimizin tüm yapraklarını aynı şekilde yapacağız. Şimdi son çiçeğimizin yaprağını da yaptım arkadaşlar. Şu ipimiz vardı. Bunu şimdi bunun kenarına yapacağım. Birleştireceğim. Şöyle bir dört tane bırakıp zincirden buna bağlayacağım kenar olsun diye. Şimdi bir dört zincir daha çekeceğim. Şu çiçeğimi kenarına batacağım. Şimdi ara yapmaya başlayacağız. Yine on tane zincir, iki tane boncuk alacağım. Yine on zincir. Yine iki tane boncuk alacağım. Şimdi on beş zincir. Yine çiçeğimizin ortasını yapacağım. Siz araları isterseniz daha fazla yapabilirsiniz ama ben modelin aslına uygun yapmak istedim. Modelimiz böyle arkadaşlar. Bir de şimdi üzerine nasıl gideceğiz onu anlatayım size. Yazmalara dikmek için şöyle üzerine dolaplar yapacağız. Şöyle iki zincir tığımızın üzerine ip alıp dolap yapacağız. İki zincir tığımızın üzerine ip aldık. Dolap yaptık. Yine iki zincir tığımızın üzerine ipimizi aldık. Dolap yaptık.
Şöyle arkadaşlar göstereyim. Modelimiz böyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.